Gıdasıdır çocuklar. Çünkü, çünkü müzik insanları birbirlerine yakınlaştırır ve sevdirir. Umarım ki son şarkıma çalıştınız ve ezberlediniz. Aksi halde hepinizi cezalandıracağımı biliyorsunuz. Dikkat, başlıyoruz.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Bravo, çok güzel. Çünkü, çünkü bir tek falso bile yapmadınız. Kulağım çok hassastır. Hadi güzel çocuklarım, bir daha tekrarlayalım. Hazır mısınız?
Hazır değilim öğretmenim.
Sana sormadım. Bak, arkadaşların hazır bekliyorlar.
Hmm, öyle olsun.
Gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bir yerine
Susun! Susun diyorum size! Susun! Sus! Sus diyorum! Nedir bu rezalet? Cevap verin bana! Açıklayın! Konuş!
Biraz evvel konuşma dediniz bana. Ben söz dinlerim öğretmenim.
Müdüre söyler misin? Yok yok, ben söylüyorum, yok yok yok!
Lütfen hassas kulaklarınızı temizletin. Çünkü, çünkü iki aydır size bu dolmayı yutturuyoruz.
Ah! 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 Ay! Ah, bu çocuklar!
Elini çabuk tut, daha sırada kaç tane çocuk var. Aa, hadi bakayım yavrularım benim, kuzularım, aferin ne güzel diyorlar. Sen de şunu al. Aa, şöyle, telaş etmeyin sırayla.
Bu tarafa versene çatalımı ya. Çatalı. Suyu ver, suyu.
Ayağınızı denk alın, Cevriye öğretmen müdüre altı sayfa rapor vermiş.
Raporun her satırında Sezer ismi vardı. Hafta sonu cezalısın demektir.
Daha iyi maç yaparız.
Hem de baklavasına. Ulan, gırtlaktan başka bir şey bilmez misin sen ha? Gırtlak, gırtlak, gırtlak!
Hmm, dokunmayın topaca. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Belli! Aa, Cevriye öğretmen! Yemeğe geç kaldınız diye bayağı meraklandım. Buyurun hocam. Ne o, bir şey mi yaptılar gene?
Bari gidin de özür dileyin.
Masasına çiçek koyduk, yetmez mi be Zehra anne?
İnatçı domuz. Tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç.
Hapşi! Çok yaşa! Sayenizde çok değil, az yaşayacak kadıncağız. Çiçeklere ne koydunuz?
Pire tozu!
Hmm. Çok yaşa! <laughs> İlahi çok yaşa!
Girin. Yahu kapıdan girin dedik, pencereden değil!
Cezaya kalırsınız, acısı bana düşer.
Sen bir meleksin Zehra anne.
Melek miyim, kelek miyim bilmem ama sizleri çektiğim için aptal olduğum muhakkak. Dua edin Ahmet'imle kocamı araba kazasında kaybettiğimi. Yoksa cümle cihan gelse çekilmezsiniz, Allah canımı alsın. Ee, hadi artık üzülmeyin cezaya kaldınız diye.
Ben cezalı kaldığıma değil, annem kıymalı börek yapacaktı, ona üzülüyorum.
Hala mı gırtlak ulan? Amma da...
Çocuklarım, hazırlanmanızı rica ediyorum. Çünkü, çünkü okulumuzu teftişe gelen sayın müfettiş bey, temizlik kontrolü yapacak. Buyurunuz müfettiş bey.
Teşekkür ederim. Mükemmel. Sizi tebrik ederim. Öğrencileriniz tertemiz, birer inci tanesi gibi.
Özellikle temizliklerine itina eder, hepsiyle tek tek ilgilenirim efendim.
Şimdi küçük bir sınav yapacağım çocuklar. Cevriye Hanım, lütfen tahtaya soracağım suali yazın.
Baş üstüne.
Cevriye Hanım.
Öğrencilerim adına özür dilerim müfettiş bey. Suçluları tek tek cezalandıracağım.
Önce kendinizi cezalandırmanız gerekecek Cevriye Hanım.
Kendimi mi, niçin?
Öğrencilerinizin karşısına böyle seksi bir kılıkta çıktığınız için.
Bir anlaşmazlık olacak sanırım. E, çünkü, çünkü ben kapalı giyinmesini severim. Elbiselerim bacaklarımı örtecek kadar uzundur.
Bacaklarınızın kapalı olduğunu kabul ediyorum. Ama açık olan poponuza ne demeli?
Aa, popoma mı? Aa, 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 özür dilerim. Terbiyesizler! Ah, tekrar özür dilerim. Ben size göstereceğim. Ah, tekrar, tekrar özür dilerim. Ellerinizi kıracağım. Ah, ah, ah!
Cevriye Hanım'ın raporunda belirttiğine göre şimdi de terziliğe merak sarmışsın. Ve ilk eserin Cevriye öğretmenin önlüğü olmuş. Olmaz! Okulumuz örnek bir okuldur. Ceza görmelisin. Ne dersiniz hoca hanım? Hı?
Okulun arka bahçesindeki tahta perdeleri boyasın müdür bey. Tahta perdeleri boyasın.
Tek başıma mı?
Evet, kimsenin sana yardım edeceğini sanmıyorum.
Ancak böyle bir ceza senin aklını başına getirebilir.
Oo, kolay gelsin Sezer.
Sağ olun.
Sana şaşıyorum. Ceza alacağına ders çalışsan daha iyi değil mi?
Ceza zannedin siz. Müdür bey bu önemli görevi bana verdi. Boyama işini binde bir çocuk yapabilirmiş. Hatta iki binde bir çocuk ya. Müdür bey, sende bu kabiliyet varken büyük bir ressam olursun dedi.
Doğrudur. Leonardo da Vinci çocukken boya işleri yaparmış.
Kim o dediğin? Futbolcu mu?
Ne futbolcusu şişko? Dünyanın en ünlü ressamı.
Sezer, biraz da bana boyatır mısın? İmkansız. Müdür bey yalnız bana güvendi. Zaten boyayamazsınız canım.
Bir fırça da ben atayım mı?
Olmaz oğlum. Kitapları papağan gibi ezberlemeye benzemez. Zor iştir bu, zor.
Kırma bizi. Benden bir elma çalışır.
Renkli cicozlarımı veririm sana. Benden de iki tane Tomix.
Zorlamayın çocuklar, yapmayın ya.
Bir çikolata da benden.
Dünyayı verseniz olmazdı ama arkadaşlık hatırı işte.
Al malları işi devret. Al malları işi devret.
Hı, yaktın çocukları Cevriye öğretmen.
Kim o?
Ben Zehra, yemeğinizi getirdim. <laughs> Odanıza yemeği isteyince merak ettim. Hasta mısınız Cevriye Hanım?
Hayır, can güvenliğim tehlikede. Düşmanlarım plan kuruyorlar.
Düşmanlar mı?
Evet, başta Sezer.
İlahi Cevriye Hanım, parmak kadar çocuktan korkulur mu? Sizin sinirleriniz bozulmuş.
Hislerimde yanılmam. Bana şeytanca bir tuzak hazırlıyorlar. Bir cinayet, belki tabancayla, belki de müthiş bir zehirle. Aslında iyi çocuklarsınız, biliyorum. Ama içinizde bulunan bir iki kötü ruhlu çocuk sizlere tesir ediyor. Bu nedenle bence malum o çocukların okuldan kovulmasını isteyeceğim. Bu davranışım hepinizin kurtuluşu olacaktır. Yakaladım sizi. Sınıfta yemek yiyordunuz.
Yemek değil öğretmenim.
İnkar ederseniz cezanız daha büyük olur.
İçinde yiyecek bir şey yok öğretmenim.
Çabuk buraya getirin. Hemen! Çabuk!
İnanın bize öğretmenim, yiyecek değil içindekiler.
Yiyecek bir şey olsaydı ben bırakır mıydım?
Kesin konuşmayı. Buraya getirin.
Öğretmenim, ısrar etmeyin ne olur.
Ya, karşı geliyorsunuz demek.
Sizin için iyi olmaz öğretmenim.
Bir de tehdit ha! Ben kuru gürültüye papuç bırakmam. İkinize de emrediyorum, getirin.
Madem emrediyorsunuz.
Bizden günah gitti.
Bu suç delilleri okuldan kovulmanıza yetecektir sanırım.
Sinirleriniz aşırı derecede yıpranmış. Küçükken bir sinir zafiyeti geçirdiniz mi?
Bakın doktor, ben deli filan değilim.
Eminim.
Masanın üstündeydiler.
Lütfen sualime cevap verin.
Masanın...
Evet, evet.
İki kocaman fare üzerime geliyor, gördüm onları.
E, sa- sakin olun. Sakin olun lütfen.
Göz, gözlerim, ah!
Evet.
Ah! Ah, işte orada! Fare! Ah, fare!
Vah zavallı, üşüttü nihayet.
Isırır mı müdür bey?
Bıyıkları vardı.
Korkmayın. Hiçbir şey yapmaz. Isırmaz.
Gördüm.
Isırmaz.
Isırmaz.
Bıyıkları, bıyıkları.
Arkanızda ben varım. <laughs>
Ah, bak bıyık!
Eksik olmayın.
Sakin olun lütfen. Hastalığınız neticesi bir müddet hayal göreceksiniz.
Hayır, hayal değildi, gördüklerim canlıydılar. Kıpır kıpır, kıpır kıpır. Ah! Ah! Bakın! Ah! Gene geldiler.
İyi saatte olsunlar.
Geldiler.
Vallahi geldiler.
Sizi çok iyi anlıyorum Cevriye Hanım. Bu tip bir hastam vardı bir zamanlar. Farelerin dans ettiğini iddia ederdi.
Ah! Ah! Benim iddiam doğru doktor bey.
İster misin şimdi üstümüze saldırsın?
Korkmayın, arkanızda ben varım dedim.
Ben de eksik olmayın dedim.
Ay inanın bana, oradaydılar.
E, evet efendim.
Oradaydılar.
E, tabii tabii. E, telaşlanmayın efendim.
Oradaydılar.
Evet Cevriye Hanım, oradalar. Ben de gördüm. Hınzır fareler bir de nanik yapıyorlardı. İstirahat buyurun. Biz, biz doktorla baş başa şöyle bir konuşalım.
Vah canım!
Vah kardeşim vah!
Saldırır mı?
Yok, hayır.
Isırma filan?
Katiyen. Sadece bir şok. Bir sinir krizi. Mesleki yönden merak ettim. Hastayı incelemek isterdim.
Sizin yerinizde olsam hastayı değil, onu bu hale düşürenleri incelerdim.
Yani fareleri mi?
Hayır, küçük bitirimleri. İyileşmesi uzun sürer mi doktor?
En az iki ay. İstirahat etmesi, okuldan uzaklaşması gerek.
Desenize kabak benim başıma patladı. Yeni bir öğretmen aramak zorunda kalacağız.
Müjde.